Evet arkadaşlar, bugün de Eren'le Hunger Games oynuyoruz. Lanet olasıca veletlere bakın bunu. Ben de biraz lag var. Valla bu videoyu atmak uzun sürdü lanet olasıca. Ananı sikeyim, bir saniye kalmış ana. Vay babanın sikeyim, ne dedim ben. Kaç amına koyayım. Hemen buradan kaçıyorum zaten ben de. Şu dingil git. Vallahi oraya gitti o da. Şunu da almıştım. Bak dedim işte, çok pis lag var arkadaşlar. Lagın amına koyayım ya. Benim mekanıma gidiyor bak. Ne diyorsunuz lan? Amına koyduğumun ağasına da kaldı. Ne sikerim yedin öyle. Gidin hele. Vay velet var. Anam full benim mekanıma dolaştılar. Elimde hiçbir bok yok. Az sonra geber has siktir, biri bana çok pis koydu. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Ne koyduğumun orospusu. Ben alacağım la. La, la çok pis lag var arkadaşlar. İyi bir bok çıkmamış. Amına koyduğum salaklar. Demir yerine düşüyor. Of kime of asiktir. Kaç amına koyduğum orospu. Siktir. Şehri İstanbul'da yalnızsız aşkla yaşıyorum yine sabah. Amına kodum. Bir velet bana vurdu ya şurada bir yerde. Oo, tavuğlu. Siktir. Buna koyayım, bir yemek yek. Oo, birileri geliyor. Astır. Ben bu karpuzu da hiç sevmiyorum, hiç vermiyor. Şu gelmeden benim double chest vardı herhalde bu uçakta da. Yokmuş, boka yedik. Siktir. Oo, birini çok pis ballamışlar. Biz de ona çümdüm. Ben de. Oo, yeleğe bak. Astır. Anam anam.
Baltam var.
La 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 8 la. Oh oh.
Öldü.
Ve yatırdılar. Eyvallah bugün.